İstanbul Beylikdüzü'nde yaşanan ve bir kişinin hayatını kaybettiği doğalgaz patlaması ile ilgili akıl almaz ihmaller zinciri ortaya çıktı. Patlamadan saatler önce bazı apartman sakinlerinin gaz kokusunu fark ettiği ve WhatsApp grubundan bunu paylaştıkları ortaya çıktı. Bu paylaşımlara rağmen ekiplere ihbarda bulunulmadığı belirtildi.
Mesajlaşmalar bu kadarı da pes dedirtti. Herkes farkındaydı ancak kimse harekete geçmedi. Facia adeta göz göre göre geldi.
2'den saat 4'e kadar herkes konuşuyor ama hiç kimse hiçbir yer aramamış.
Doğalgaz patlaması dün sabah İstanbul Beylikdüzü'ndeki 14 katlı bir binanın bodrum katında yaşanmıştı. Sabah 7.30'da meydana gelen patlamada binada oturanlar korkunç bir gürültüyle sarsılmış, ortalık savaş alanına dönmüştü. Mahalle kabus dolu bir güne uyanmıştı. Patlamada hayatını kaybeden 48 yaşındaki apartman görevlisi Nuri Girgin'in doğalgazı açık bırakarak patlamaya sebebiyet verdiği öne sürüldü. Girgin'in oğlu ise ifadesinde babasının annesiyle tartıştığını, ocaktan sökülmüş doğalgaz hortumu fotoğrafı göndererek yolun sonu şeklinde mesaj attığını söyledi.
Kendine zarar vardı, kimseye zarar yoktu.
Ne var ki ortaya çıkan WhatsApp mesajları apartman görevlisinin faciaya sebebiyet verdiği iddiaları kadar vahim. Apartman sakinlerinin bulunduğu WhatsApp grubundaki o mesajlarda grup üyelerinin doğalgaz kokusunu fark ettiği ortaya çıktı. Dahası ilk mesaj 01.59'da, yani patlamadan yaklaşık 5,5 saat önce atıldı.
Arkadaşlar, gece vakti doğalgaz kokusu geliyor banyomun karanlık boşluğundan. Daire 10 burası. Birisi açık unutmuş olabilir mi?
Ardından benzer mesajlar peş peşe gelmeye başladı. Yani çoğu apartman sakini doğalgazın kokusunu yoğun bir şekilde almıştı. Ancak iddiaya göre hiçbiri yetkilileri arayıp ihbarda bulunmadı. Saatler sonra ise patlama yaşandı. Tam da bu sebeple diğer bina sakinleri kokuyu fark eden komşularına tepki gösterdi.
İrem diye bir kadın bunu başlatıyor. 1.59'da diyor ki gaz kokusu geliyor ama hiçbir şey yapmıyor. Öbür taraftan kadınlar konuşuyor. Evet diyor, gaz kokusu geliyor. Hiç kimse kılını kıpırdatmıyor.
Olayla ilgili başlatılan soruşturma ise devam ediyor. Öte yandan otopsi için Adli Tıp Kurumu'na götürülen Nuri Girgin'in cenazesi işlemlerin ardından ailesine teslim edildi. Girgin'in cenazesi yarın memleketi Zonguldak Kozlu'da defnedilecek.